Ustalarımız geldi. Ben de sabaha kadar içmem gereken bir buçuk litreden yarım litre duruyor. Kahvaltıya kadar daha doğrusu. Şimdi bunu içmeye çalışacağım. Sabah bir Nescafe içtim. Şimdi çay içeceğim. Şimdi bir de mide koruyucularımı içeyim. Tiroid ilacımı içmiştim. Saat on birde ağrı kesicim var. Böyle devam ediyoruz. Benim hayatımdaki su, ilaçlarım. Dün yürüyüşe çıkmamıştım. Ankara'da değilim, yürümeyi unuttum. Yok, ayaklarıma dikkat ettiğim için, çok ödemli olduğu için zaten yürüyemedim. İlk gün bir tane annemin ödem atıcı ilacından içtim. Sabah o uyandığında verdi bana sekiz gibi. ona kadar yüzde ellisi gitti. Dün de doktorum dikkat et yere yapışırsın tansiyonun düşer deyince, kızlar da söylemişti, ben sonradan okumuştum. Annem her gün içiyor ama annemin yüksek tansiyonu var. Neyse. Dün de içtim ama dün kahvaltı ettikten sonra içtim. Çünkü anneme kahvaltı hazırlarken, hazır olan bir kahvaltıyı hazırlarken anneme bir gün önce her şeyi sadece dolaptan çıkarıp masaya koyuyordum. O kadar ki hazırdı. Ama bir baş dönmesi yaşadım. Sonra da kızlar söyleyince anladım tansiyonumun düştüğünü. Dün de kahvaltı ettikten sonra içtim. Bir önceki kadar fazla bir atım olmadı dışarı ama rahatladım. Yüzde yüz değilse de yüzde yüze herhalde tam iyileştim, ulaşacağım ama yüzde yetmişe çıkardım atma seviyesini. Yüzde otuz da normal hastalığın verdiği şeydir diye düşünüyorum. Bir bakayım, biri cam açtı. Onlar belirler işini muhtemelen anne.
Hep daha kolay girerlerdi. Akıllılar.
Ustadır, profesyoneldir benim ustalarım maşallah.
Ondan başlasalar da bu yana bu yana gelseler.
Gene malzemeyi gördün. Maşallah maşallah.
Hani?
Aha. Sıkışmış böyle. Görüyor ne kadar çeyiz.
E zaten bunların vardı senin.
Bunu demiyorum anne, dışarıdakileri diyorum. Bak adamların malzemelerini çeyiz gibi getiriyorlar getiriyorlar.
Ondan
Tam profesyonel. Şunu getirdikleri taktıkları günü bir görsen. Hey maşallah. Bir durdular. Atölyeden adam çağırdılar. Bir araba adam geldi. Bunu taktılar ve geri gittiler.
Aynı adamlarıydı.
Ha tabii canım, bunlar yapıyor ya. Bunlar yapıyor. Dur bir dakika.
Abi
Olukların ayarını da bugün yapacak mısınız?
yapacağım. Ama bugün yetiştirir miyim bilmiyorum da bunlarla beraber bitirip çıkacağım hepsini.
Tamam. Tamam. Bir de o yukarı koyduğunuz beyaz silikon çok görün kötü görünüyor. Nedir sebebi? Niye öyle olacak?
Silikon değildir de onlar. Dyson'dır o.
Neyse ne, yani dekoratif diye geçiyor bizim ismimiz değil mi James?
Ömürlük olsun diye. Evet.
Yani dekoratif değil. Bir çare bulun, boyayın, bir şey yapın.
Tamam bakalım.
Tamam.
Bakalım.
Öyle boydan boya şunun üstteki parçayı birleştirdiler. Ya bu kadar anne. Böyle krema sürmüş gibi. Hiç dekoratif değil. Neyse çektik bu kadar. Biraz da sonra çekeriz.
Kalkıyor gelsin baksın.
Bekle, üçüncüyü de taksınlar.
Biraz daha bekle.
Hepsi bitmedi.
Kendimi YouTube'da görüyorum valla. Geçen bunu yaparken de atmış abla.
Ee,
Hı hı.
Söylemiştim ama bize atacağım diye. At dedim, problem değil.
beğeni yapın.
Efendim?
Beğeni yapın.
He.
He.
Yapıyorum ben zaten.
Bas.
Daha, daha önceki videolarını da like yaptım.
Ha.
Niye kapıyı açık bırakıyorsun?
Evet, basın.
Evet.
Niye pencereyi açık bırakıyorsun?
Basın.
Ana dönüştüreceksin, dönüştürecek gibi.
Like.
Aa, burada iğrenç bir hava. Camları kapatın üşümeyin de. Ne oldu annem, dışarıdan bakacağım.
Ha. En kö- olabilecek en köşeden.
İyi oğul, sen bilmen beni. Güzel valla, rengi bayıldım. Koyu bir şey. E önle duvar arasında fark var.
Çok farklı.
Çatı kısa geldi.
Yok, orada başka malzeme var.
Bilmem, çatı kısa geldi. <laughs> Çekelim sündürelim.
Oradan niye su akıyor?
Sevgi, terzisin bacım.
Anne buradan niye su akıyor?
Olukta su var herhalde annem, o yüzden.
Delik açtık oraya da bilerek ondan akıyor.
Dedik açtı. Hı. Senin işler bu işler bacım.
Doğru diyorsun değil mi?
Nasıl diksinler Ali tarif et.
Arayı kapatacaklarmış sonuç itibariyle, bir şey olmaz.
Şimdi bir üstten aşağıya ara kapatma var. Bir de bu parça önde, o geride ya. Şöyle bir meyil olacak bu yana doğru.
Bilmem, orayı da ölçüyü alan sizsiniz, yaptıran sizsiniz. Düşünecektiniz.
Dur bir de bir tarafa bakayım.
Bu duvar aralarına herhalde silikon gelecek değil mi?
Ya dışarıları yaptırmamız lazım ve çok çirkin gösteriyor benim şeyimi, cam balkonumu. Dışarılar yapılsın, güzel görünsün. Buradan denk gelecek ama anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Ama oradan yani bir üç sant, üç santim beş santim.
Denk gelir denk gelir, hiç problem olmaz. Şimdi siz canlandıramıyorsunuz da bittikten sonra hiç açık maçık.
Canlandırıyorum. Yamuk yamuktur her zaman. Yani şöyle bitmiş. Şöyle değil. Hani siz bu boşluğu kapatacaksınız da bir de böyle geride duruyor benim gözüm. Ha, oraya bir parça girerse Lego tamamlanır. Bir şey diyemem. Sandalye niye çıkarmadım Mehmet? Yani bizim yapacağımız şeyleri söylerken kahve, su,
Üşendi galiba. Sandalye de çıkarsaydın.
Elden aldı kahve diyor bir de.
sandalye.
Bir şey değil abla, bir şey değil.
Bari kahve içerken dinlenselerdi.
Bu da oluk mu?
Evet, oluk da akmadı oluktan. Hep camdan, cam yok da olmayan cama akacak diye korktum. Bu da şimdi dışarıda durmuyor mu?
He?
Ha.
Olmazsa içeriden durmasın diye mi mantığı var? Evet, içeriden sıfırlanmış. Ay çok güzel ya.
Yok şey.
İşiniz yüzde yüz ama orada ofiste, içeride Ozan, size çekim mi çek? Ozan Bey, Cem Bey, bir bey daha var.
Kürşat.
Sıfır ya da eksi on. Çıkan iş çok güzel. Ya bir sekreter ya da muhasebe nasıl der? yirmi dördünde gidiyordunuz Hatice Hanım siz. Ben yirmi dördünde gitmiyordum. yirmi birinde gidiyordum ve bunu beyan etmeme rağmen. üç dört gün önce gelin de dediğim için yirmi birden üç dört gün önce aradığımda bu cevabı alınca öyle bir kırıldım. Öyle bir tamam ya dedim, bırakın. Öyleyse öyle. Siz dediniz ben yokken takmıyorsunuz. Ben dönünceye kadar siz bekleyeceksiniz.
Tamam ya, sonuç itibariyle yine bitmemiş.
Dün Kürşat Bey beni sıkıştırdı.
Bu duvar yok.
Dedim ben iyi değilim. O zaman bu hafta takılmaz, öbür haftaya kadar. Kalsın sizdiniz galiba yani. Kalsın dedim. Kalsın diyor hanımefendi dedi. Yok dedi, elimin ayağımın içinde koyacak yer yok.
O duvar yok ama şu an.
Beni ilgilendirmiyor. Mesele bu. Yani davranış sıfır. İşçiliğinize bir şey diyemem. Ellerinize sağlık, kolunuza sağlık. Aldığınız para helalmiş. Çok güzel yapıyorsun ama öbür taraf bende eksi puan. Bana nasıl böyle bir cevap verdi o kadın? Ki ben ona en iyi şekilde davrandım. Hiçbir zaman itiraz etmedim.
Sen de ona cevap verseydin.
Vermek gelmedi içimden. Ben kendi alüminyumcuma da gidebilirdim ki gittim de. Ben diyorum gri, adam diyor beyaz. Muhammed Usta öyle değil. Yok bu daha hesaplı. Şöyle güzelce ilgilendi benden. Fiyatı çekti falan. Oradan kaçtım, geri size geldim. Çünkü ben dekoratif kelimesine vuruldum. Benim istediğim bu. Ben atölye yaptırmıyorum, ev yaptırıyorum, fabrika yaptırmıyorum dedim. Ama neyse, işçilik güzel. E, istediğimi aldım. Öbür türlü alamadım. Ah, ah.
Hani şeyleri
Hatırlıyor musun? Kahvaltı salonunda gördük sıra çok.
böyle kahvemizi de yaptık. Ortalık elli altı. Çünkü bu dışarıya çıkacak bu ikili.
Benim. Evet, size göstermediğim odamı aman. Evet, size göstermediğim odamı çekeyim arkadaşlar. Önde bir yatağımız vardı ve biz yolculuktan gelince bütün valizleri bu yatağın üstüne yığdık. Sonra da ayakkabılarımı da gördüğünüz gibi giyemediğim ayakkabılarım da <laughs> orada yine. Yani ilaçlarım, yukarıdan gelen, aşağıdan gelen ilaçlarım da böyle. Yatağım da burada. Çok duvarın dibindeyim. Soğuk istemiyorum.
O yüzden böyle eşyaları sağa sola çekiştirdik. Şimdi şu camlı bölüm yapılacak bugün için. Bitiyor. Yatağı oraya koymak istiyorum. Direkt çıksın. Bu ikili koltuk da dışarı çıkacak. Direkt çıksın. Bu da Ümit'in Esentepe'den gelen valizi. Hadi bakalım. Ben de gideyim bir dışarıya kolaçan edeyim. Hmm, sese bak. Ha. Hmm.
Ama bak hayatımda böyle silikon çeken gördün mü? Gel.
Niye bu buradan iki parmak <laughs> kapanacak?
Kapanacak kapanacak. Ya.
Gelebiliyorsam geleceğim. Bir, iki, üç. Ah, katlanamıyorum bacaklarımla yürümeye çalışıyorum.
Acaba böyle ip, ip gibi böyle bir silikon çeken gördün mü?
Da niye silikon çekilir beyaz beyaz buralara?
Mec- mecbur, mecbur.
E beyaz mı kalacak bunlar?
Evet.
Yok ya, boya falan getirirsin sen şimdi mecbur mecbur deme bana.
Bo boya dersen boyarız yani. Yapacak bir şey yok.
Bu, ya bu beyaz beyaz olmaz. Ha bir insan kusur yapsa bile kusurun makyajla